Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek fincanımız. Hep beraber dinleyelim diyorum arkadaşlar. Tabii ki de şunu söylemeden edemeyeceğim. Yani herkesin hayat yolculuğu, hayata olan bakış açısı, sıkıntı ve dertleri tabii ki de birbirine bağımsız. O yüzden ben burada şeklin, görselin enerjisi neyse sizlere onu aktarmaya çalışacağım. Siz de kendi hayatınızdaki konularla alakalı niyetlenin diye söylüyorum. Neyse halimiz o çıksın falımız dedikten sonra da şöyle gördüklerimi açıklayacağım sizlere. Evet. Şimdi şöyle ki iç dünyanızla başlıyorum her şekilde. Çünkü ayna kısmı burada insanın kendisine bile anlatmakta, aslında itiraf etmekte zorlandığı alan olarak değerlendirdiğim bir kısım şurası. Şimdi burası diyor ki bana, sizin hayatınızda haksızlık dediğiniz aslında, haksızlığa uğradığınız aslında bir durum içerisinde, imza atmanız gereken bir durum içerisinde olduğunuzu gösteriyor. İki tane insan olduğunuzu görüyorum bu konuyla alakalı. Şimdi bu iki kişi şöyle bir şey bir kere. Sizin hayatınızda e, kafa kafaya veriyorsunuz. Bir şeyler konuşmak istiyorsunuz. E, fakat arkasında o kişinin, konuştuğunuz kişinin arkasındaki insan e, konuştuğunuz kişiyi müthiş etkileyen ve müthiş derecede de şey yapan birisi. Ne diyelim ona? E, bir kere şunu söylüyor orası. Hayatınızda sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insan. Biraz gönül kırgınlığınız, haksızlığa uğrama enerjisi buradan geliyor. Yani sen sevdiğin insandan nasıl böyle bir şey görürsün ki dercesine açıkçası. Şimdi o yüzden de diyorum ki e, aldığınız haberler, beklediğiniz haberler var. Biraz havada görselleriniz var. Yapmasını istemediğiniz bir şey yapıyor. Yani ayrılmak istemiyor olabilirsiniz. Bir şey satmak istemiyor olabilirsiniz. Hani onun yapmış olduğu şeyi yapma ne olur der gibi sizi üzgün görüyorum. O yüzden haksızlık dediğimiz bir alan belki de burada oluşuyor. Şimdi bununla alakalı birkaç haberleşme durumu gerçekleşmiş ama fos diyebilirim. Yani boşlukta kalınmış, bir yere bağlanılamamış bir konu. Şimdi burada e, <clears throat> Belirsizliklerinizi ve bilinmezliklerinizi almışsınız. Önce bir aklı salim bir şekilde demişsiniz ki ben burada ne yapabilirim? Bakın en doğru hareket aslında bu. Ben burada ne yapabilirim? Şimdi sizin burada yaptığınız şey şu. Ee, her şekilde bir yokuş yukarı tırmanıyorsunuz. Ve bu yokuş yukarıya tırmanırken de zorlanacağınızın farkındasınız. Demişsiniz ki resmen şuraya. Benim hayatımda ben bu boşluğu nasıl tamamlayabilir? Ne yapabilirim? E, ve bunu yaparken yorulmuşsunuz. Sonrasında demişsiniz ki kendinize resmen. Hadi bakalım yapabilirsin. Yani aslında önce bir düşüş, sonra da bir çıkış durumu söz konusu buradaki gördüklerimden. İnce uzun boyunuzla beraber nasıl yapabileceğim, nasıl olabilir dediğiniz bir düşünceli tavrınız var burada. İki kişi kafa kafaya vermiş net konuşmanız olacak. Önce kendinizi düşürüp sonrasında yükselttiğiniz, karar verdiğiniz ve büyük bir engeli aşmaya çalıştığınız bir mücadele hali olmuş. Siz bu mücadeleyi aşarken sağınız solunuz, etrafınız eşrafınızda maalesef e, çok da yardımları dokunmuş diyemeyeceğim. E, çok zararları dokunmuş da diyemem belki, evet, ama e, şey de değil açıkçası. Hmm, hani böyle kenarda durmuşlar, izlemişler, seyretmişler. Belki sizi daha çok uzan, üzen kısmı da bu zaten. Sadece bir tek kişi lamba, kandil yanmış bir dileğiyle alakalı olduğunu görüyorum. Hani sizin tarafınızda olan ve sizin aslında belki de bunun sonuç, bu sonuç inşallah senin tarafında gerçekleşir diyen, elinde kandiliyle duran, dileği olan, duasını eden bir insan görüyorum burada. Şimdi kafanızda bir yengeç kıskacı kalmış. Sadece bu yapılanlardan söylediği sözleri unutamıyorum der gibisiniz. Yani beni en çok şu lafın kırdı der gibisiniz arkadaşlar. Sonra bu konuşmalar, bu engelleri aşma sonrasında peki ne olacak? Birincisi, birisinin lafını asla unutamayacaksınız. İkincisi, ayağınızdan bir insan sizi kolaylıkla göndermemeye çalışıyor. Sonrasında pişman olup ayaklarınıza doğru eğilmiş ama ne fayda? Sen zaten artık bu konudaki aldığın haberle, bak bir haber almışsın, duymuşsun ve artık harekete geçirmişsin aslında o haberi. Bu haberi geçirdiğin haber sonrasında iş asıl gerçekten az önceki iç dünyanızdaki gördüğüm haksızlık ibaresi galiba bu dedim ya. <clears throat> Tam olarak haksızlıktan ziyade biraz da şey var açıkçası. Ee, ne diyelim? Bir kere şöyle bir gerçek var. Aslında aldığınız karar tamamen mahkeme. Yani ben bu işi artık e, sözeldeki e, durumu Sözelden çıkartacağım der gibisiniz. Sözelden çıkartıyorum artık. Yani o yüzden de şöyle bir şey var. <clears throat> Hmm. Dikkat etmeniz gereken bir noktadasınız ama. Bakın cambaz gibi bir ipten tek tek yürüdüğünüzü görüyorum. Ayağınızın altında yük olmaya çalışan bir insan olduğunu görüyorum. Siz tarih olarak belki bu hafta bir mahkeme açacaksınız ve bunu aslında Kasım sonu Aralık ayının on beşine kadar da sürecek bir mevzunuz var. Daha önünüzde bugün dava açsanız bile en az bir buçuk iki ay kadar sonuç alamayacaksınız. Ama alamadığınız bu süreç zarfında da çok dikkatli, temkinli, ayak ucunda böyle ipte cambaz gibi yürüdüğünüzü ve önünüzde de bir insanın sizi aslında birazcık e, taklit ediyor gibi çıkmış. Yani sizin o yoldan dikkat edeceğinizi biliyor da aman hani inşallah dengesi kaybolur da buradan düşüverir. Hani biraz insana da dikkat etmeniz gerekiyor. <coughs> Durum, ortam, şartlar ve o kişi her kimse bir de o. Ona dikkat etmeniz şart. Başka türlü olmaz. E, çünkü maalesef o ipte yürüdüğünüz kişi de e, biraz koşarsa sizin dengeniz bozulur ve düşebilirsiniz. O yüzden diyorum ki ben bakın aralığın ortasına kadar sürecek temkinli git, tamam mı, sakın teslim olma der gibi bir durum söz konusu. Ben sizin bu niyet, dilek, istek neye, yani bu falı neye niyetle kapattıysanız, kendi içtin, içinizden neye niyetlendiyseniz bununla alakalı şunu net söyleyebilirim, çok samimi. Siz aralığın yirmisinden önce herhangi bir dönüşüm beklemeyiniz. Sadece yirmisine kadar da çok dikkatli, temkinli ve akıllı adımlar atınız. Özellikle iki kişinin sarıldığı ve tamam dediğiniz bir süreç olacağını, özellikle karşınızdaki insanın da gözünüzde çok küçülerek aslında bir yerde zafer elde etmiş olacağınızı gösteren bir görsel görüyorum. Ama aralığın yirmisinden önce olmaz. Ne kadar çok inşallah erken olur diyorsan dahi olmayacak, bak buna da hazırlıklı ol diyen bir falınız var. O yüzden diyorum ki ben şöyle bir gerçek var. Hmm. Bir kere sizin sarıldığınız insan sizin kurtarıcınız. Ee, sizin kurtarıcınız olan bir kişi de sizin ona güvendiğinizi görüyor. Yani aslında birazcık sen değil mi bana güveniyorsun, ben de bu güveni boşa çıkartmayacağım tavrı olan birisinin yardımıyla birbirinize sarılmış ve oh be der gibi çıktığınız bir manzara var ki bunun hemen üstünde de şöyle bir şey var açıkçası.
Hı. Bir kere karşınızdaki insanı un ufak ettiğinizi görüyorum. Yani e, imza sonuçlanmış olur mu? Olur arkadaşlar. Sanki gardı düşmüş olan bir kişi minnacık kalmış. Onca atıp tutmaları boşunaymış. Ya da sizin aldığınız destek sonrası zaten karşı tarafın teslim olmaktan başka bir çaresi kalmamış. Yani ama günün sonunda kim kazanır diye sorunuz varsa siz kazanmış ve zirvede duruyorsunuz. Da zirve demeyeyim ben ona. Karşı tarafın azaldığı, küçüldüğü, minnacık kaldığı hatta e, bir görü var orada. O yüzden çok da şey diyemiyorum yani. Ee, karşı tarafın küçülmüşlüğü var orada. Net bir şekilde karşı tarafın minnacık kalışı, e, biraz sizin yanınızdaki desteğin de yükselmesi. Belki de şimdiye kadar el, elinin altına taşını, hani taşın altına elini koymayanlar vardı çevrenizde. Ve birisi öyle bir koydu ki zaten sizin tek bir kişinin desteğiyle bile halledebileceğiniz bir noktadaydınız. Nitekim de o olmuş. Dileğiniz bu konuda her ne ise artık bence maddiyatı tabii ki de içeriyor. Bak şimdi üç kardeş, üç insanın ayrı ayrı yerlere gittiğini görüyorum. İş hayatıyla alakalı anahtarı ortanıza almışsınız. E, kelebekler gibi uçuyor görselleriniz var. Bu da sizin kalıcı olduğunuz, iş rızkınızın, para kapınızın açık olduğunu, bak bu insanın karşısında nasıl güçlü durduğunuzu, e, bu insanın kesinlikle sizin özellikle küçüklü küçüklü parçalar sonrasında büyüyerek ve sonrası şu anahtarı alarak oley der gibi burada zaten zirvedesin. Şuradaki kem gözlü kem yüzlü bir insan var ama hani bu birazcık çekememesiyle alakalı önünüze düşecek nazarı var. Aman dikkat edin bak gibi bir şey değil o. Hani ancak kendi kendine konuşur, başkası olmaz burada diyor. Şimdi burada ben evlilikle alakalı bu insanın başının üstünde duran bir gerçek var. Yani aslında sen benim başımın tacısın diyen bir adam olur, erkek olur, kadın olur, onu bilemem. Yani sonuçta sen, e, erkek mi kadını başımın tacısın diyor, kadın mı erkeğin başımın tacı yapıyor. Orada cevaplar sizde arkadaşlar. Tek başına bir, bir ilişkisi olmayan arkadaşlarıma da şey diyebilirim. Ee, dik duruyorsunuz. Hayatınıza biri giriyor. Sizi taşıyabilecek, kaldırabilecek e, bir kişilik var aslında beraber olduğunuz diyebilirim. Şimdi bu insanın e, üç kişi kardeş, üç insan olarak bakıldığında bak şimdi bak. Sanki böyle balonu tutmuş bir, iki, üç, dört tane insan var. Yani aslında bu kişi birisinin başının üstünde de duruyor diyebilirim. Ya da zaten e, bu insan e, kafasında ürettikleri sebeple zaten bu bir, bu iki, bu üç şeklinde ayrışmışsınız gibi E, S harflerindeki insanların birbirleriyle olan bağlarında birazcık E, şey görüyorum yani herkes kendi telde, herkesin te, te, kendi telinde takıldığı bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Ama iş bereketi kapısı açık, anlaşma yapılmış, yeni bir iş yeri olur, para olur, anlaşma olur, sözleşme olur o cepte. Hane içerisindeki üç tane insan var. Özellikle bir tanesinin ciddi anlamda başkalarının etkisinde kalarak aslında ayrışmıştık ama en doğrusu olmuş. E, en huzurlu hale almışsınız. O yüzden de hane içerisindeki kardeş, üç kişiyi sıkıntı ettiğiniz düşünce, durum, olay sizin için her neyse e, kesinlikle o şey diyebilirim. E, kesinlikle rahata ermek, huzura varmak, sonuçlandırmak ama sizin mutluluğunuzla alakalı bir sonuçlandırma durumu var diyebiliyorum buraya. Şimdi evlilik kısmı ile ilgili de zaten dediğim gibi bence sizin başınızı taş başüstü yapacak birileri var. Memnuniyetsizliğiniz olmuş ama küçük sıkıntıları geride bırakarak anahtarınızı elinize aldığınız için bereketinizin olduğu bir çalışma hayatınız olur. Üç kardeş, bakar mısınız kartın güzelliğine? Üç kardeşmişsiniz. Ortak bakıldığı ya da ortak noktada karar verildiği için anladığım kadarıyla önü aydınlık, hayırlı olan olacak dedim ya. Sonuçta iki, üçünüzün birden hem fikir olup da önünüzü daha hayırlı bir yere vesile olmasını sağlayabilirsiniz. Çok küslük var diyemiyorum. Herkes kendi telinden çalıyor diyebiliyorum. Şimdi burada gönüllü bir esaret var. Baş tacı ve sonrasının aydınlığı. Yani ben de istemezdim böyle şeyler olsun ama sen haklısın. Gel benim başımın tacının üstünde işte yerim var. Başımın üstünde yerim var. Yani öyle olaylar yaşanılmış ki e, sen artık bu olaylardan sonra sen benim başımın tacısın e, casına aslında duran bir durum söz konusu orada. O yüzden diyebiliyorum ki e, hani bence evlilik hayatınızda, aşk hayatınızda ya da evlilik demeyelim, belki bekarsınız sonuçta. Ama hani birisi mutlaka size çok değer veriyor olacak. İster yeni biri olsun, yeni tanışın, isterseniz de zaten e, var olan ilişkinizin güzelliklere doğru ilerlemesi olarak değerlendirebiliriz. Sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftanın ilk günündeyiz. Ayın aslında ilk günlerindeyiz. Keza yeni ayın da etkisindeyiz. Ee, umarım hepimizin hayrına olsun, bütün hayrına olsun bu yeni ay enerjisi diyorum. Sabah akşam bakımlarıma sizlerin enerjisiyle devam edebiliyorum. O yüzden benim için çok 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 kıymetli sizin tüm yorumlarınız. İyi ki sizler de varsınız. Ve son olarak şunu söyleyeceğim arkadaşlar.
Bir kere e, şu anki sıkıntınızın kökünü, kaynağını, kişi sebebini bilemiyorum. Ama ne olursa olsun sebep, kişi ne olursa olsun ilahi adalet sistemde öyle bir tecelli ediyor ki e, er geç gerçekten yerini buluyor. O yüzden umudunu yitirmemelisin. Dik durmalısın, geçecek demelisin. Nasıl geçmişi aştın, bunlar da geride kalacak. Sağlığın el versin de bu sıkıntıların da üzerinden, üstesinden gel diyorum. Senin adına söyleyebileceğim en e, doğru olduğunu düşündüğüm dua bu. Başta sağlık, kalan halloluyor çünkü arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.